Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size kaçtım. Bugün sizlerle birlikte de Clash of Clans'ta kahramanların yeni kostümlerini seçiyoruz. Bugün ikinci bölümdeyiz ve Okçu Kraliçe'deyiz. Okçu Kraliçe'nin en iyi kostümlerine bakacağız. Birinci bu anime kraliçe, çok iyi kostüm. İkincisi bu kostüm. Bu kostüm bayağı iyi. Üçüncü olarak da bu kostüm var. Lig Kraliçesi. Bu da güzel kostümlerden bir tanesi. Şampiyon Kraliçe de güzel kostümlerden bir tanedir. Ve son bir kostümümüz daha var. Savaşçı Kraliçe kostümü var. Kostüm de böyle. Evet, bugünlük bu kadar. Bay bay. Bir sonraki kahramanımız ise Milyon Prens.